Evet arkadaşlar, şimdi Brawl Pass aldık. 31. sezonun Brawl Pass'ini de aldık. Şimdi kızımla Lia ile beraber bunları açacağız. Başlayalım.
Baba yine bas.
Aç bakalım Lia sen de. Rozet geldi. Bas bakalım Lia.
Ender baba. Benim şanssızlığım Ender.
Bir şey çıkmadı. Kenji geldi.
Kenji açıldı.
Kenji geldi.
Only my heart is stronger than my brain.
Kenji geldi Lia.
Yes. En sevdiğim karakter Kenji arkadaşlar. Meg açılıyor.
Tamam, artık Meg açılacakmış şimdi. Kenji'yi açtık.
Meg, Meg. Kenji.
Bakalım buradan ne çıkacak.
Baba Alparslan abime de Kenji çıktı.
Ona da mı çıktı?
Evet, onunla çıktı.
Altınları toplayalım. Altın lazım. Hadi Lia şunu da sen aç ya.
Hı.
<laughs> Niye hiçbir şey çıkmıyor bize buradan?
Bilmiyorum ki. Şimdi elmaslar geliyor.
Bunu da ben açacağım. Aa! <laughs>
<laughs>
Hiçbir şey çıkmıyor Lia bize.
Hı hı.
Bekle, sıradakini sen açacaksın. Elmasları alalım. Oo, kaç elmasımız oldu?
Hı.
316. Aç sen aç şimdi.
Ya,
<laughs> Yine bir şey çıkmadı.
ya baba çok şanssızız.
Vallahi çok şanslı.
Baba bu arada en sonuna 7 tane mi 6 tane mi filan şey veriyor. Star.
Ha, süper ender oldu.
Hı.
Neyse, kredileri toplayalım.
Meg de açılacak galiba.
Kredileri toplayalım.
Meg de açılacak değil mi baba?
Niye bize bir şey çıkmıyor bunlardan?
Evet. Gizemli çıksın bari. Değil mi?
<laughs>
Bak.
Hadi buna da sen bak. Allah Allah.
<laughs>
<laughs> Ne yapacağız böyle?
Bilmiyorum ki.
Bir de ben yapayım bakalım. Hayda. Brawl Pass elmasları da vermese hiçbir şey alamayacağız ha.
<laughs>
Vallahi.
Baba hiçbir şey alamadık maşallah.
Ha, destansı.
Sonra ben birden gizem, ben efsane mi olacak sandım gizemli.
Ha, bir şey çıkmadı.
Ay gizemli diyor.
Şimdi sen bas şunu hadi. Bir şey çıkart artık.
<laughs>
<laughs>
Ya ben niye bu kadar şanssızım?
Öyle de olmaz ki ya.
Baba işte bir tane daha bas.
Gizemli. Efsanevi. <laughs> Sen bas hadi. Sen bas, senin şansına. 500 kredi olsun, çok güzel. Bak şimdi buradan 1000 kredi gelecek.
Açılacak değil mi baba?
Mac de gelecek.
İnşallah. Baba.
Bak.
İnşallah. <laughs> Bas.
Bak 2400 oldu.
Oo.
Zaten bir şey gelmedi bize zaten.
Ya baba bir tane efsanevi geldi. Değil mi?
Evet. Dur bakalım buradan. Destansı. XP geldi. 400 elmasımız olacak mı ya Lia?
Olur belki, bilmiyorum.
Bas hadi bunu da sen bas.
<laughs> Ya ben nasıl bu kadar şanssızım ya?
<laughs> Bir daha. Bu da benim şanssızlığım. <laughs>
Meg açılıyor galiba baba. Açılacak Meg, ben eminim.
Gene bir şey çıkmadı Lia.
Evet. Brawl Pass bitti bitecek. Değil mi?
Daha var.
Ama az kaldı.
Daha bir de şeyde de çok var açılacak daha.
Hı hı.
Oo, Mac de açılacak Lia.
Evet, Meg de açılacak.
Bakalım Mac yerine başka bir şey açabiliyoruz mu acaba? Ona da bakarız. Gizemli bas Lia.
Evet, sen açılıyor işte. Nasıl?
Oyuncu simgesi geldi.
Ama çok tatlı oyuncusun.
<laughs> Çok mu tatlı?
Evet.
Ender. İyi, bayağı altın topladık Lia.
Baba bir şey alırız bari.
Güçlendiririz.
Arkadaşlar bu arada babam altınlar harcamıyor bitmesin diye.
<laughs>
Ama bazen babamdan gizli gizli ben harcıyorum.
<laughs> Elmasları harcamıyorum. Bak 446 elmas oldu.
Baba, Surge'ün kostümü gelecek ya.
Kimin?
Surge'ün kostümü gelecek mi acaba bize?
Evet, gelecek.
O zaman açarız bakalım. Meg'den vazgeçeriz. O açar. Değil mi?
Bu kimin kostümüydü?
Surge. Surge mi? Değil mi baba? Bizde Surge yok.
Bizde Surge yok demeli ya.
Hı hı.
Biz bunu da açalım. Bunu değiştirelim, evet.
Değiştir aynen. Açılır değil mi? Açılmazsa üzülürüm. Ya.
Değiştirdik. Daha açarız. Daha kredi geliyor baksana.
Babamla Surge'ü açamayız ki biz bugün.
Açacağız.
Nasıl açacağız?
Bizde Surge yokmuş, kostümü oldu. <laughs>
<laughs>
Neyse, açılır o da.
Hı hı.
<coughs> Bak.
Senin kostüm çok güzel bu arada.
Güzel güzel. Bak daha kredi veriyor, gördün mü?
Ay.
3300 oldu. Aa yanlış yer. Efsane, aa hemen bastım. Aa ne çıktı?
Ay.
Yıldız gücü çıktı Lia. Sayı vuruş çubuğu %12 daha hızlı hareket eder diyor. Olsun, güzel şey çıktı Lia.
Aynı benim gibi.
3400 oldu.
Baba alsana.
Dur bekle kızım bekle.
Baba lütfen.
Bunu da alalım. Bu neymiş? Ünvan aldık. Şimdi dur, buralardan belki gelir Lia. 8 tane açabiliyoruz bundan bak.
8 tane kaldı. Hadi inşallah şansımıza gelir. Yani bizim şansımıza sıfır.
Kredi verse bari. Sen bas Lia buna da.
Rare.
<laughs> Senin bugün hiç şansın yok.
Aynen.
Rare.
Şey var.
Ben basayım buna da.
Allah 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 Allah.
Benim de yok çok.
Ya benim de yok.
Sen bas.
<laughs>
<laughs>
Ama
Gizemli. Basıyorum.
çıkacağım.
Ne verdi? Tuz fıçısı verdi.
Ya o ne?
<laughs> Şişeye bakalım.
<laughs> Anne.
Neredeydi bu?
Burada.
Şeyi nerede açıyorduk yani, burada mı? 74 diyor, harcayayım mı?
Harca baba harca. Harca.
Evet arkadaşlar, Lia'nın gazına geliyoruz. 74 elmas da harcadık. Surge'ü açtık.
Bir tane arkadaşlar sözünün şarkısı var bak. Çok ne?
Yeni bir tane açılıyor. Mac.
Biliyorum.
Tamam neyse artık Mac'i açarız. Evet arkadaşlar, Brawl Pass Plus'ımızı aldık. Açtık. Bir dünya kredi. Elmaslar güzel oldu.
Ama
İzlediğiniz için teşekkürler. Söyle kızım.
arkadaşlar ben çok şanssız oldum bu videoda.
<laughs>
İnşallah başka videoda şanslı oluruz. Amin.
Görüşürüz, amin. <laughs>